Hoş geldin başkomiser.
Siz ne yapıyorsunuz la burada?
Pirzola, indir amına koyayım silahını. Bak kilo olurlarsa sıkarım Allah'ıma.
Sadece rakı yapıyorsun galiba. Viski falan bulaşmadın mı?
Tahsin'in öldürülme emrini siz mi verdiniz lan?
Ben verdim.
Ben şahidim vallahi bak. Kulaklarımla duydum, tembih etti. Böyle koluna bacağını sıkın dedi ama eleman artık içeride tabii neyle karşılaştıysa.
İndir şu silahı. Otur konuşalım.
Siz ne yapmaya geldiniz lan onca yıl sonra? Ne istiyorsunuz benden?
İndir şu silahını artık, yeter indirelim ya. Kolum ağrıdı. Hah. Sucuk atayım mı Ercüment?
Boş ver.
Bir tane atıyorum ya.
Yani kullandınız beni öyle mi lan?
Evet. Senin hayatta var olma amacın bu ki.
Evet. Hadi bakalım. Soğutmayın çocuklar. Esat, rakı koyayım mı sana?
Yok yok.
Bize yardım edeceksin.
<laughs> Siktir git lan. Sana niye yardım edeyim ki lan ben?
Ülke elden gidiyor Behzat. Sürtüşmelerimizi bir yana bırakıp el ele tutuşma vakti.
Ha, beka sorunu. Ha, çok da sikimliydi amına koyayım. Yarrağımın antenleri. <laughs> Sizle mi ilgileneceğim lan ben? <laughs>
<laughs> Ulan bu eski performansından hiçbir şey kaybetmemiş ha. Helal olsun.
Sizde vatan sevgisi ne gezer?
Hop yavaş ol lan. Ampır ampır konuşma. Eğer bu vatan hala ayaklarının üzerinde duruyorsa benim gibi adamlar sayesinde duruyor. Sen ne yapıyordun amına koyayım ha? Karısını baltayla öldüren adamların götünde koşuyordun. Hangimiz daha vatan severiz?
Tamam sakin ol.
Aklımızı başımıza toplamamız lazım. Tamam mı? Eğer birlik olmazsak dağılırız. Lan acık gündem takip et be. Doğu Akdeniz kaynıyor oğlum, kaynıyor. Bu darbeden sonra demek gerekli boşlukları tam sızamamışız. Ya da bunlar bizim sittin sene kafamızı kaldırtmazlar. Karar ver, devletin de misin?
Devlet dediğiniz ne sizin be? Ha? Yatlar, katlar, araziler mi? Nedir sizin? Devlet dediğiniz ne yani?
Nazım Hikmet'e bağlı gene Angut ya. <laughs> Vallahi billahi.
Siktirin gidin lan evimden. Siktirin gidin. Sana ne var? Ha. Hı. Ne geldi amına koyayım?
Hmm. Çok iyi.
Vay amına koyayım.
Hoş geldin. Ne oldu be?
Hayalet hakkında yalan söyledin bana. Hayalet anama küfretti mi? Mahir'in anasını sikerim dedi mi sana?
Ne durgunsun oğlum sen bu kadar ya?
Ne bileyim. Aminim. Dedim geri dönünce herkes şey eskisi gibi olur dedim de.
Ee, olmadı mı? Mis gibi oldu işte oğlum. Siz yokken ben çok sıkılıyordum lan.
Bilmiyorum ki belki de ben kafada kuruyorum. Ya yok koyayım ayrı. Tövbe yarabbim. Bir insan evladı var mı? Herkesle bir tutma kendini. Angut.
Lan mal mal konuşup durma işte. Biraz rahat ol ya.
Doğru diyorsun. Neyse ya siktir et gel.
Ben de herkese eşit mesafedeyim. Ben de herkesi yeni tanıyorum.
Cinayet var lan.
Var la. Allah Allah. Kaybolmaz kardeş vakit. Bir sakin ol. Sana da öğreteceğim yavaş.
Biriktirdiğim altınlar, nakit para, her şey ne varsa gitmiş amına koyayım.
Ee, polise gitseydin bana niye geldin ki?
Oğlum sen polis değil misin lan?
Başka mevzular var.
Sen mal mısın abi?
Mal mı? Ne diyorsun lan sen bana? Mal sensin! Sorulan benim şu adamın tavrına bak ya. Onda da böyle oldu işte, böyle oldu amına koyayım. Ya, ya Behzat benim bu saat koleksiyonuma ulaşmam lazım oğlum ya. Mutlaka bulmam lazım.
Ya senin kaç tane saatin vardı ki?
yirmi bir.
Yuh. Ne yapıyorsun abi bu yirmi bir saatle? Ha? Her saat başı bir saati götüne mi sokuyorsun sen?
Ya oğlum. Koçum bak.
Benim eve karı atıp benim yatakta mı taktın ona?
Oğlum polis eve girerse amına koyar lan evin. İstemiyorum ben eve falan gir.
Ha benim yapmamı istiyorsun. Benim evin amına koysunlar. Sen kendi evin amına koydurmayacaksın yani.
Lan o başka o başka lan.
Ya sikerim ben senin amına koyarım ben.
Nankör!
Fa- Faruk müdürün yanındaydım. Ç- ç- İmza, imza, imzalamam gereken evraklar varmış da onu im- im- imzaladım.
Saatlerini çaldırmış.
Yok, oralet var seçerim.
Var mı? Ceset la bu, ne yapsın kalksın pozum versin amına koyayım ya. Bir, bir iyi bak la. Mülteciymiş bu.
Sığınmacıdır o.
Ha biliyorum lan. Dükkanın adı ne?
Akın Hırdavat.
Amına koyayım çok yaratıcıymış ha.
Ne mahallesi lan? Pezevenk.
Ha. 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 Ne aldırması? Alo. Alo.
Komiserim sizden bir şey rica etsem benim için yapar mısınız ya?
Yapmam.
Ya siz?
Ne istiyorsun birader? Tamam da söylerim.
Sağ olasın komiserim ya.
Tamam da bokunu çıkarma. Mektup yaz sen de.
Verin lan.
Geliyor abi vallahi. Olta attım yedi. Abi nereye kadar? Koş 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 oraya git buraya git. Abi ben de geleyim mi?
Yok lan yok yok. Takip etme bizi.
Abi nasıl ya?
La takip etme işte.
Hayırdır birader? Sen kimsin dayı?
Ne dayısı lan? Mehtap nerede diyorum sana. Bak hala dayı diyor ya.
Seninki kalkmıyor olmasın dayı.
Bak kaldırıp kafana bir vururum posta pulu gibi yapışırsın yere. Ne diyorsun lan sen? Hayır! Lan!
Kimin mekanı basıyorsun la amına kodum bebesi? Mehtap da yok. Siktir git.
Anladınız mı lan? Siz siktirin lan!
Siktirin.
Geri bas lan! Topunuz gelin amına koyayım. Çıkın lan mahallemizden.
Yürü la hadi gidelim sonra geliriz. Geri bas lan! Geri bas lan!
Bir sık da postunu dersinler amına koyayım. Sık!
Kimsin bilir. Abini sikerim şimdi. Siktir git amcık ağızlı.
Kulaklarımı siktir.
Gel elim ayağım boşaldı. Amına koyayım öldürteceğim bizi gel. Geri dur la sen de.
Açıl açıl ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı istiyorsun?
Amına koyayım kafamıza sıktıracağım bizim burada. Ananı. Al sana Mahmut Şener. Mefta.
Sizin amacınız ne lan? Ha. Ha. Siz kime çalışıyorsunuz lan?
Vatana.
Lan götünüz biraz sıkışsa bu ağzınızdan vatan, millet, Sakarya lafları bir anda dökülüverir. Ne Behzat Bey? Sen benden cevap mı istiyorsun sen?
Kazık atmaya kalkarsan yeryüzünde sevdiğin ne varsa yok ederim. Dikkatini çekerim. Kim varsa değil, ne varsa.
Sen beni tehdit mi ediyorsun lan? Sen beni tehdit...
Lan bırak!
Yardım et!